Hoş geldiniz. Joe Biden'ın Erdoğan ailesinin yurt dışındaki mal varlığıyla alakalı emri ve AKP'nin gizli Şeyhülislam'ı ile sürpriz anket sonuçlarını aktarmadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Malumunuz bendeniz iyi Fenerbahçeliyim. Fethullah alçağının da Türkiye'de 10 küsür kere yargıya şikayet ettiği tek gazeteciyim, hatta tek isimim. Buradan hareketle sahalardaki VAR odalarında FETÖ arayan Fenerbahçe yönetimine gerçekten sitemim var. Zira FETÖ'cü arıyorlarsa içlerine bakacaklar. Hayır, bu benim şahsi iddiam değil. FETÖ konusuna hassas olan bütün kamuoyu aynı görüştedir. Emre Belözoğlu'nun Hakan Şükür ile beraber FETÖ için himmet topladığı dillerdedir. Keza Emre'nin evinde FETÖ toplantıları yapıldığı yine kayıtlardadır. Öyleyken FETÖ'yü başka yerlerde aramak abesle iştigaldir. Ayrıca yahu bu Emre değil midir parmaklarını havaya kaldırarak ihvan işaretini spora, futbola taşıyan? Buradan hareketle sadece Erol Bulut değil, Emre Belözoğlu da behemhal kapıya konmalı ve Fenerbahçe ile bütün ilişkileri kesilmelidir. Değerli seyircilerim, gelelim siyasi gündeme. Adam imam, yani kadrosu o ama Türkiye'ye adeta siyasi istikamet tayin ediyor. Laiklik anayasadan çıkarılmalı diyor. Aynı şekilde kadın konularında yeni içtihatlar sunuyor. Evet, Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu'nun girmediği alanlara dalıp içtihat adıyla yeni yeni şeyler uyduruyor. Pardon arkadaş, sen imam mısın, Şeyhülislam mısın? Evet, Ayasofya imamı olan Profesör Mehmet Boynukalın'dan bahsediyorum. Hayrettin Karaman bir, bu adam iki değerli seyircilerim. Kendilerini Diyanet'in üstüne konumlandırıyorlar. Hatırlayın, 80 küsür yaşında ve ilahiyatçı olmasına, bankacı olmamasına rağmen Kamu Bankası yönetimine atanan Hayrettin Karaman AKP'yi korumak adına yolsuzluk, hırsızlık değildir içtihadı ve fetvasının sahibidir. İşte Mehmet Boynukalın da şimdi Hayrettin Karaman'ın ikinci versiyonu gibi sahnededir. Kendini aşan, yani devlet ve siyasi konularda güya İslam adına sürekli olarak ahkam kesiyor. Söyle boynu kalın, bunu hangi sıfatla, hangi yetkiyle yapıyorsun? Pardon ama yoksa bu adam AKP'lilerin gizli Şeyhülislam'ı mı? Değilse kimdir bu imam? Nasıl bu şekilde sürekli konuşabiliyor? Kim var bunun ardında? İstanbul Müftülüğü ve Diyanet bu adamı niye susturmaz ya da görevden almaz? Belli ki kendini Şeyhülislam zanneden ve öyle hareket eden bu adam sırtını iyi yerlere dayamıştır. Belli ki o yerin bilgisi ve onayı ile konuşmaktadır. Belli ki konuştukları onu o göreve getirenleri memnun etmektedir. Tam bu noktada soralım. Bu imam, yani boynu kalın, Ayasofya'nın halı seçimine bile saatler günler ayıran Cumhurbaşkanı Erdoğan'a rağmen bütün bunları söyleyebilir mi? Bunun takdirini siz sevgili seyircilerime bırakıyorum. Bir başka başlığımız Türkiye'deki İslamcı, ihvancı teröristler olayıdır. Malum AKP kendi beyanları ile Firavun olan Sisi'ye diz çökmüş durumda ama Mısır hükümetinin şartları var. Diyorlar ki Türkiye'yi ihvancıların üssü olmaktan çıkarın. Dahası Türkiye'de bulunan ihvancıların önderlerini, mensuplarını iade edin. Barış ancak bununla mümkün olabilir. Peki Mısır haklı mı diye sorarsanız vallahi haklı ki benzer şeyleri biz de PKK bağlamında yaşıyoruz. PKK bizim için neyse ihvancılar ya da İslamcı teröristler Mısır, Suudi Arabistan ve Körfez ülkeleri için aynen öyledir. Ancak Ankara'daki fısıltılar AKP'nin ihvancılar noktasında hala sahiplenen bir konumda olduğu ve talep edilen isimleri geri vermeyi istemediğidir. Eğer bu iddialar doğru ise bu emin olun Türkiye'nin eli kanlı dinci teröristlerin hamisi ve sahibi olması anlamına gelecektir. Dünya bunu böyle algılayacaktır. Anlamıyorum yahu, bize ne o ihvancılardan, el nusracılardan, ihvan diye diye Kürdistan'ı kurdurdunuz. Arap alemini Yunan ve İsrail ile dost yaptınız.
İhvan diye diye Doğu Akdeniz'i kaybettirdiniz. Ülkeye gelecek olan yüzlerce milyar dolara engel oldunuz. Türkiye'yi dinci, ihvancı terörizmle özdeşleştirip bütün dünyada itibarını sıfırlamak yetmedi mi hala? Evet, an itibariyle AKP iktidarı maalesef ihvancılara sahiplenmeye devam etmektedir. Bunun için yırtınmakta, çırpınmaktadır. O tür bilgiler vardır Ankara'da. Değerli seyircilerim, gelelim son yapılan kamuoyu araştırmaları, yani anketlere. Hep söylüyorum, ülkemizde iki türlü araştırmacı var. Birinci olanlar naylon, yani sanaldırlar. Diğerleri gerçektirler. Son dönem araştırmacıyım diye ortaya çıkanların pek çoğu emin olun naylondur, yani anketlerini masa başında uyduruyorlar. Kandırabildiklerini de bu şekilde kandırıyorlar. Ama Sencer Hoca'nın yönettiği Metropol ise herkesin malumu ciddi bir araştırma şirketidir. İşte o Metropol'ün dün itibariyle yayınladığı anket sonuçları aynen şöyledir. AKP %31, Cumhuriyet Halk Partisi %17,4, İyi Parti %9,5, HDP %8,9, MHP %7,2, DEVA yani Ali Babacan'ın partisi %1,5, Saadet Partisi %1,1, Muharrem İnce'nin kuracağı parti ise %0,9, kararsızlar %20'nin üstüdür. Söyledim, bu veriler tamamen tarafsızdır. Şimdi gelin duygularla değil, olgularla bu sonuçları beraber analiz edelim. Muhalefetin acıklı durumu gözler önünde değil midir? Dolayısıyla kimse yalandan kimseyi kandırmasın, kimse yalandan kimseyi uçurmasın. Hep söylüyorum, bu yıkım ve çöküş tablosunda AKP hala nasıl birinci parti olur? Cumhuriyet Halk Partisi artı İyi Parti eşittir AKP etmiyor. Bunun bir anlamı, bunun bir manası yok mudur? İlaveten %20 niye kararsızdır? Demek ki muhalefet yok. Biz bunu söyleyince muhalefete muhalefet etme diyorlar ki 10 yıldır hep Aynı nakarat, aynı terane. Bakın ben muhalefete muhalefet etmiyorum. Gerçek bir çıkış yolu, gerçek bir muhalefet arıyorum. Bu arada bazı takipçilerim yanlış yorumluyor. Meral Akşener için söylediklerim şuydu. Feministlik yaparak AKP'den oy çekemezsin. AKP tabanından oy alamazsın. HDP'ye cici görünürsen milliyetçi oyları çekemezsin. Milliyetçi tabandan oy kaybedersin. FETÖ'yü yıllardır benim yaptığım gibi adam gibi lanetlemezsen güven uyandıramaz ve kuşku bulutlarını dağıtamazsın. İşte sonuç verilerle ortadadır. İyi Parti bütün bunları yapamadığı için hala baraj sınırında debeleniyor ve AKP'den oy çekemiyor, MHP'yi silemiyor. Olan ise elbette maalesef ülkeye oluyor. Zira alternatif muhalefet olmayınca AKP görüyorsunuz hep iktidardadır. Bakın bugünkü muhalefetin Fenerbahçe'den farkı yok. Malum Fenerbahçe her sezon başı yaptığı transferler ve medyada çıkan haberlerle peşin şampiyon olarak ilan edilir ama sezon sonu hüsranları oynar. Türkiye'deki muhalefet de böyledir. Seçim öncesi burnundan kıl aldırmaz, lakin seçimde ise hüsranı yaşar. Hakkını yemeyelim, Fenerbahçe bugün Türkiye'deki siyasi muhalefetten daha iyidir. Zira Fenerbahçe hiç olmazsa arada bir başkanını, hocasını, futbolcularını değiştiriyor. Siyasi muhalefette ise böyle bir şey yok. Yenilen doymuyor. Bir daha, bir daha diyor ki, bakın muhalefettekilerin tamamı yenilmiş isimler, yenilmiş liderlerdir. Hal bu iken romantik taraftarlar bizim ikazlarımıza, yol göstermelerimize duygusal tepkiler veriyorlar ki ben bunu 19 yıllık AKP'nin yıkım döneminde sürekli olarak yaşıyorum. Bunun için ya Mansur Yavaş ya Ekrem İmamoğlu diyorum. Zira veriler, yani halkın talebi ortadadır. Anketler onları göstermektedir. İşte yine önceki gün yayınlanan Optimar'ın anket sonucu şöyledir. Tayyip Erdoğan'ın önündeki 3 engel olarak birinci sırada ekonomik yıkım var, ikinci sırada Mansur Yavaş var, üçüncü sırada da Ekrem İmamoğlu var.
Evet, kamuoyu araştırmasına göre Tayyip Erdoğan'ı tehdit eden isim Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu. Realite bu iken muhalefete etki eden Abdullah Gül taraftarı karanlık mahfiller Mansur Bey ile Ekrem Bey'i devre dışına çıkarmak istiyorlar ki benim ikazlarım işte bunun içindir. İlaveten ben İyi Parti'nin CHP tabanından değil, AKP tabanından oy almasını istiyorum, bekliyorum. Söyleyin, bunu ifade etmek bir izleyicimin mesaj attığı gibi kadın düşmanlığı olabilir mi? Değerli seyircilerim, gelelim Joe Biden'ın Erdoğan ailesi için verdiği son talimata. Malum Tayyip Erdoğan Biden ile ilişki kurmak adına her yola başvuruyor ama tamı tamına 4 aydır beklenen o telefon bir türlü gelmedi. Oysa Trump Amerika Birleşik Devletleri Başkanı seçildiğinin 3. gününde Erdoğan'ı aramıştı. Son olarak hem Associated Press hem Bloomberg'e göre Tayyip Erdoğan'ın diyalog kuralı atakları ve mesajlarının sürdüğünü gösteriyor. Lakin Biden Erdoğan'ı yok saymaya devam ediyor. Ajansların Beyaz Saray'a dayandırdıkları haberlere göre Joe Biden Halkbank davasının başlamasına paralel olarak Erdoğan ailesinin mal varlığı konusunun yeniden Amerika Birleşik Devletleri Meclisi'ne gelmesi bağlamında talimat verdiği var. Evet, yeni Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin Türkiye ile Tayyip Erdoğan iktidarda kaldıkça acil konuların dışında muhatap olmayacağı ve mesafenin korunacağı ifade ediliyor. Peki bu ne mi demektir? Tayyip Erdoğan'ın kaleminin kırılması demektir. Son verirken videolarımı paylaşmanızı ve abone olmanızı istirham ediyorum. Bizi izlemeye devam edin.